Helal. Oğlum W'm var sandım.
Bir can.
Yakına girdim.
Adam bir cana kaçtı.
Bu Ryze'ın sıçrası yok. Benim de sıçrayım yok ama.
Adam kaçmış.
Galio itme iki gözüm.
Bu Ryze yok ha.
Ana bottakilerin canı azmış oğlum, söylesenize.
Abi sen ilk bir daha açacağım deyince.
<clears throat> Sülo geldi kanka.
Abi dive'a girelim mi?
Gireceğiz gireceğiz.
Ben onun
Olaf solo da. Mid'e doğru geliyor Kemal Olaf, haberin olsun.
Tamam ben aldım bunu.
Bayağı.
keşke arındır girseymişim. Adamların stun'ı çok kötü tutuyor.
Hiçbir şey olmaz, sen bak keyfine. Ay ananı derdini, yanlış bir hareket.
Galio. Abi ben de geliyorum.
Oyna.
Ha?
Süperiz. İkisi de attı.
Sıçratayım ona.
At.
Bu adam base gitti, haberiniz olsun. Bu adamın ruh
Süper. Yani bana kaldı, kusura bakma gözüm ama.
Yok yok. Keşke o kırmızıyı şuraya atsaydım.
Bu adam base gitti, bir yerden çıkabilir ama adam.
Yunus beni kapatmaya oynayacaklar.
Geldi bu tekrardan. TP attı. Üçünde totemi var, onu öğrendim.
Aa kim nereye gitti benim?
Q öldü.
Şimdi Süleyman ben geliyorum oraya iki gözüm.
Tamamdır. Bunun <clears throat> sırası yok. Benle aynı anda attı. 100 saniyesi var. Benim box geliyor 5 saniye.
Tamam. Süleyman 3, 2, 1 gir. Gir onu.
E
Bana
Oğlum bunlar
attım.
yardım et.
bizden nasıl daha güçlü oluyor?
Çok stun vuruyor.
Kapı ormanı söyledim ben.
Ama şey kullanamıyorum. Skill girerken hep stun belki.
Beyler bunlar da yok. Bu da yok daha doğrusu.
Tamam.
Bakıyorum.
Seni gördüler bu arada. Base attığın yeri.
Benim pingim mi var, ben neden böyle?
Benim ara sıra pingim bir K çıkıyor.
Aga benim W'm onun Q'sunu nasıl engellemiyor?
Demek ki güzel atamıyorsun.
Alırız ya.
Çok stunları var.
Ben şu golemi alıp üst koridora geleceğim. 3, 2, 1.
Abi gir dersen girerim.
Hemen sonra alırsın bir şey.
Gir ona, gir ona, gir ona.
Anan.
Tamam girme, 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 çık.
Ben öldüm ya. Kuleye öldüm. Swain'ler geldi abi.
Abi onların çok şeyi var.
Ryze mid'de, Ryze mid. Ryze yok, Ryze yok.
Ve kontrolleri çok.
Bizim şey de geliyor. Garen de geliyor.
Ben de geliyorum yavaş yavaş.
Ryze de orada.
Ben çok uzağım.
Ne oldu lan? Nereye kaçıyorsunuz?
Ben de geliyorum. Ejder'in oradayım.
Gel.
Fight bitti, ben daha yeni geliyorum.
Ben şey, lol. Bunlar lane swap yaptılar galiba.
Fight bitti.
Ryze mid.
Bir RP sıra. Ben çok sinir oldum
Şey kaldı.
Burası itilmiş şu anda.
bunlara.
Ben burayı senin için iteceğim, haberin olsun.
Ama
Aynen bunlar lane swap yapmış, haberiniz olsun.
Adam geldiği gibi öldü zaten.
Aynen o Ryze bir şey yapamıyor. Yani bitmedi benim futbol.
abi ben Merkür'ün adımları çıkacağım.
Lan. Helal.
Abi sence Merkür'ün adımları mı çıkayım yoksa büyü direnci olarak item mi çıkayım?
Hayır. Sen öyle bir şey sakın çıkmıyor abicim.
Şey geldi.
Bu adam kim?
Olaf geldi.
Görmedim ya. My bad.
Beyler takasa sakın girmeyin, tamam mı? Ben rakip şampiyonlara baktığım zaman shyvana gibi taşıyamam bu oyunu. Şımarmayın yani. Hiç beklemiyordum iki tane AP benim karşımda olacağını. Abi bota ulti bakayım mı? Abi şey de yok, bizimki de yok yalnız. Tamam, gelmeyecek bak.
Ay kulede öldü. Aa, Olaf geldi.
İyi. Bota geliyorum.
Baksana şunlara.
Keser miyim abi? Allah bu kim lan?
Biraz alırsın azıcık.
Fiddle sıkıştı bu arada.
Nerede nerede nerede?
Fiddle solda yukarı kaçtı.
Abi sende o. Ah.
Olaf'ın Blue'sunu yine aldım ben.
Ama
Helal.
Garen sizde, Garen sizde, Garen Garen sizde, dikkat edin.
Ryze geliyor.
Ben bunun Blue'sunu aldım. Geliyorum size. İleri çıkarlar mı ki? Hazırlık falan. Ah.
Lan!
Ay.
Ha, beni bilmiyor hala. Tuttum tuttum. Tut da attı mı? Aa, ikisini birden. Aa, şu. Menzilime gir.
Ne oldu bana?
Aa.
Baksana tek yiyorum adamlardan.
Çıkalım mı, ne yapalım?
Ulti var ya.
Bekledim.
Ulti var ya.
Durun lan ben şurada.
Tuttum tuttum tuttum.
Gelin ejdere.
Bu ne yapıyor? Buna aa, sattı sattı.
Ejdere gel.
Şurada dursana kayayım.
Ya.
Beni gördüler, dive atmazlar. Bekliyorum burada ya. Bir de
Ben bot lane'e geleceğim.
bota gelmene gerek yok gibi.
Ghost'um var.
Bizim Ceren Şen kardeşim Kemal.
Geldim sana Kemal.
Ben geliyorum. Kemal oyuna kanka. Beni bilmiyorlar.
Eren de burada.
Atlarına. Tutun mu onları? Tamam ben bundayım.
Kanka bana salsanıza.
Öldü biri.
Ne alaka bana öldü? Kapanıma mı öldü?
Aa ne? Niye? Bilmiyorum niye sana kaldı cidden.
Kapanıma ölmüş.
Geldim Sülo.
Nikah atacağını zannediyor.
Dive attık buna bu arada. Gel gel gel.
Oyna oyna.
Abi,
Atla kafasına atla. E yok mu E? Şunu.
Tanklıyorum, gir abi.
Tamam güzel. Bir ölmesin güzel.
Beyler yardım edin, adam geliyor.
Öl.
Eren
Arkamda dur.
Gelsin gelsin.
tarafta kaldı.
W'm yok, W'm yok.
Yemedi. Yemedi yemedi. Kıç kıç demişim. Kaç. Aa geliyor geliyor geliyor.
Efendim kanka.
Gitme yapma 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 gidin yapma yapma.
İyi.
Lan lan lan.
Yapma oğlum orada yapma gelsin.
Geçemiyorum.
Yapma.
Şu an oyundayım.
Ben burada base atıyorum.
Ege.
Çok garip bir yere TP attım. İnşallah keserim.
Oraya kim var?
Aha.
Aa tuttum lan.
Aha.
Aa Twitter.
Ölmedi.
Şunu tut Kemal W W W yok mu? Helal. Ben de tuttum onu.
Adama Q düz vuruş, Q düz vuruş yapa yapa.
Güzel.
Ben bunu bana salsanız lan. Eyvallah.
Aa.
Ultim yok bu arada.
Dikkat et.
Sülo bir daha atarsa Ray sıkıştırmaya deneyecekler.
Baitlesen onları bana. Burada baitlesen onları bana. Hem çık lan o kadar değil. Sen yiyeceksin. Oğlum.
Oğlum tek yaptı.
Ege yapacağın işe tüküreyim.
Sen
Kankam.
Baitle dedim. Öl demedim.
orada
Bekle dedi, şurada totem varmış, tek attı zaten.
Ben gelmiyorum ya.
Beni kovalıyorlar lan. Lan yardım et.
Geleyim mi?
Aa.
Öldün. Geliyorum geliyorum.
Ölmedim ölmedim. Bana gelin.
Geliyorum.
Tutarım yine bak tutabilirim.
Hayır hayır hayır.
Görüyorlar orayı.
<laughs> Oğlum büyük minyon aldım.
15 saniye var.
Ejder. Geliyorum Nidalee. Tutar mıyız birini? Ghost'um var. Burada totem var mıdır?
Of.
<laughs>
Ghost'a basıp koşayım mı üstlerine? Ah. Ben arkanızdayım. Gel. Tuttum hepsini.
Uy komboya bak bizim.
Ha, yanlış kişiye bastım ultiyi. Çok daha fazla kişiye.
Oğlum sen E ile çekince benim Q hepsini tuttu.
Ultim var Lux.
Ultim var, ultim var.
Var ya şu an pink'ten bir şey
Hayır ama ben tanklarım.
Gir ulti basarım.
Ne diyorsun? Tamam gel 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 gel.
İttiriyorum ben buraya.
Gel.
Çok kötü ulti ama olsun.
Ben hala tanklıyorum, hala tanklıyorum, tanklıyorum.
Ha, pink'ten mi gitti işte.
Bitti mi?
Tamam oğlum bitti bitti.
Bittim.
Ejder.
Haydi ejder alak şu oyun.
Aa, FF verdiler.
Ya abi evet vermeyin. Bir doğru düzgün oyun oynayalım. Neyse.
Yalnız bir şey diyeceğim. Ulan bu oyun çok iyi mızrak attım lan.
Tüh.
Ben çok kötü oynadım. Tolga var.
Kim kime veriyor?
Evet bu oyunda oyumu Galio'ya verdim.